Okunan her harf için sevap kazandıracak Kur'ân'a başlama duası. Allahümme bil hakkı enzeltehü ve bil hakkı nezel. Allahümme azzim ragbeti fihi vec'alhu nuran libasari ve şifaen lisadri. Allahümme zeyyin bihi lisani ve cemmil bihi vechi ve kavvi bihi cesedi. Verzukni tilavetehu ala taatike ana'il leyli ve etrafen nehar. Vehşurni me'an nebiyyi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme ve alihil ahyar. Allah'ım, inzal ve nazil kıldığın Kur'an hakkı için Allah'ım, Kur'an'a karşı rağbetimi arttır. Gözlerime Kur'an'ı ışık yap. Göğsüme Kur'an'ı şifa yap. Allah'ım, Kur'an'la dilimi zinetlendir, yüzümü güzelleştir ve vücudumu da Kur'an'la kuvvetleştir. Okumasını emrin üzerine rızıklandır. Gece ve gündüz Kur'an okumamı nasip et ve beni Resulü Ekrem ile ve onun en seçkin al ve ashabıyla birleştir. Kur'an-ı Kerim veya mushafı eline aldığında okumaya başlamadan önce sayı yok, en az bir kere.